Herkese yeni videodan selamlar. Yine uzun zaman oldu. Bayağıdır çekmiyordum vlog. En son hayvanat bahçesine gitmiştik. Çocuklar içeride boğuşuyorlar. Deniz! Yiğit sen benim yanıma gel anneciğim.
Ne?
Yiğit gelsin buraya, yanıma gelsin.
Bir sen annesini çağırayım.
Dediğim gibi en son hayvanat bahçesine gitmiştik. Yani o da İstanbul dönüşü. Deniz'in Darıca'da maçı vardı.
Ay Yiğit yapma.
Oradan hayvanat bahçesine de geçelim dedik. Çok yakındı zaten. En son onu paylaşmıştım. Sonra aradan bir hafta geçti. Bugün dediğim gibi pazartesi ev falan süpüreceğim. Deniz evde bu hafta maalesef öğretmenleri korona oldu çünkü. Özgür de biraz grip gibiydi. O da öğlene kadar falan evdeydi. Az önce çıktı. Aa, Yiğit de geldi. Gel.
Çünkü iki haftadır okula gidemiyoruz.
Deniz ilk zamanlar ne kadar hevesliydin değil mi kameraya gelmeye? Anne ben de konuşayım, ben de bir şeyler söyleyeyim. Şimdi Deniz'in umrunda değil. Yiğit o da geldi.
Çünkü o zaman bayağı bir, yani küçüktüm biraz.
Merhaba de Yiğit. Merhaba.
Bu yaşlarda.
Yiğit sen de bir A V M'ye gidip gelelim mi? Sana zıbın alalım.
Ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? Baban gelmezse sen de geleceksin mecburen.
Ben de geleceğim çünkü.
Bir A V M'ye gitmeyi de düşünüyorum çünkü Yiğit'in hiç zıbını kalmadı. Yani zıbınları olmuyor artık. Şu çıt çıt kısımları kapanmıyor.
Abi ya.
Belki bir yarım saat falan da kaçarım, zaten bize yakın A V M.
Ya sadece ben mi gideceğiz, okula mı gideceğiz?
Bilmiyorum ki anneciğim, duruma göre bakarız. Bir de e, düzleştiricim bozulmuştu. Onu bir elektrikçiye, tamirciye vermem lazım. Öyle ama şu dediğim gibi evi bir süpüreyim. Yani silmeyi pek düşünmüyorum. Efendim anneciğim.
Oyuncaklara gidelim.
Oyuncaklara mı gidelim? A V M'deki oyuncaklara mı? Ha, oyuncaklara bineceksin. Tamam, seni trene bindiririm, olur mu?
Evet.
Olur mu? Öpücük öpücük öpücük. Oh. Şöyle gel anneciğim Denizciğim, kapatalım.
Hmm.
Anne.
Ama buraya bakarak söyle.
Annemi çok severim.
Ben de seni çok seviyorum. Oh. Abiyi.
Anne.
Abi seviyor musun? Ha?
Bak içinden konuşuyor kesin beni.
Deniz'i seviyor musun? Ve saçlarımı da boyamam lazım yine. Diplerden beyazlarım.
Derim.
Boya da alayım ben bugün çıkmışken. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Kapatalım. Öpücük.
Ne yaptın Yiğit? Hepsini dökmüşsün yine Yiğit o. Ha? Ne oynuyorsun? Yiğit. Ne oynuyorsun? Gel şu belini bir çekeyim anneciğim. Gel. Aa, onun içine mi doldurdun Yiğit? Bakayım. Vay. Benim de şurada çamaşırlar var. Biraz onları katlayacağım şimdi. Kurutmadan çıkardım. Bir postada yıkandı. Onları da şimdi atacağım. Şöyle şu poşette de geçen gün arkadaşım oğlunun küçülenlerinden ayırmış bana. Onlara bakacağım, bir ayıracağım.
Üst katı süpürdüm. Bekle anneciğim, geliyorum ben. Alt, alt katı da şimdi robot süpürgeyi bırakacağım. Şöyle çalıştırayım. Fazla bir şey yok burada, zaten süpürmüştüm. Şuradaki halıları falan da kaldırdım. Daha rahat süpürüyor o zaman. Gel, ha, sen mi çalıştıracaksın? Tamam gel. Gel. Gel sen çalıştır hadi. Gel. Heh. Bas hadi çalışsın. Tamam, aferin. Hadi biz şimdi hazırlanalım. Yiğit'le hazırlanacağız. A V M'ye gideceğiz değil mi? Ay yoruldum. Hadi gel, o burayı süpürsün anneciğim. O üstünden mi atladı? Bir daha atla. Dikkatli ol ama sakın üstüne bak. Aferin benim oğluma. Hadi gel. Bu rahatça süpürsün şimdi burayı. Kurutmada da çamaşırlar vardı. Onları da çıkartacağım şimdi hemen. Hadi gel anneciğim. Hazırız değil mi Yiğit? Gidebiliriz. Abiyi bıraktık. Deniz gelmek istemiyor zaten. O pek sevmiyor öyle A V M falan. Anca arkadaşlarıyla falan buluşacaksa. Yağmur da yağmış ya. Hangi ara yağdı hiç farkında bile değilim. Heh, oturuyorsun değil mi Yiğit'ciğim? Biz de çok yakın zaten Serdivan A V M. Hemen bir ebebeye gireceğim. Kendime bir saç boyası alırım. Ondan sonra başka ne bakacağım? Yiğit bir trene binmek istiyor. Trene bindireceğim Yiğit'i. Söz verdim ona. Sonra bir markete uğrarım yine çünkü Yiğit'in bezi bitmiş. Ondan sonra da eve geliriz artık. Ne var? Ha, sen şimdi de onlara mı taktın Yiğit? Bir kedi çocuklarımız eksikti. Ay karşı tarafta bir yer yanıyor. Bayağı bir duman çıkıyor. Biz bayağı bir yüksekte olduğumuz için çok net gözüküyor şu an. Vallahi neresi tam kestiremedim de. İnşallah önemli bir şey yoktur. Yiğit sana şey de bakalım. Yiğit'in otokoltuğunu kaldırdık bu arada. Çünkü artık ona sığmıyordu. Ee, yükselticiler oluyor ya. Onlara bakacağım bir ebebekten aynı zamanda.
Şimdi kemerini bağladım ama Yiğit yani koltuğunda oturmuyordu ne zamandır. Hep şöyle ortadaydı hatırlıyorsanız. Hatta geçenlerde e, Danimarka'dan Necla ablam var. O izlemiş videolarımızı. İşte bana dedi Nuray dedi çocuk hani e, oturtman lazım koltukta, çok tehlikeli falan. Haklı yani. Ama Yiğit'in öyle bir damarı var ki şu an az önce de yani onun kemerini bağlayana kadar bayağı bir uğraştım. Normalde tabii ki yani otokoltuğu yoksa bile bağlamamız gerekiyor. İyi, sen oturuyorsun değil mi şimdi? Usluca. Bakayım sana bir. Buraya bak bir, buraya bak Yiğit. Ya telefonumda da sesinde bir sıkıntı var. Özellikle ilk yani videoyu ilk açtığımda ses çok az çıkıyor. Niye öyle oluyor hiç bir şeyim de yok, bilgim de yok onunla alakalı da. Bakıyorum yani anlayamadım. İlk girişte çok az çıkıyor yani ses. Yiğit sakın uyuma ha. Yiğit'in biraz gözler kırmızı. Her an uyuyabilir. Uyudun mu oğlum yoksa? He? <laughs> Sakın uyuma bak, yoksa eve bırakmak zorunda kalırım seni. Bakayım uyumuş mu? Heh, yok. Geldik zaten oğlum. Dumanlar gözüküyor bakın tam karşıda. Orada fabrika var aslında. Onunla mı alakalı bir şey yani bilmiyorum. Burası da Serdivan A V M. Arabayla beş altı dakika falan sürüyor. Oh, fazla araba yok. Bugün gerçi pazartesi yani hafta sonu. Hafta sonu gibi geldi bana sanki çünkü Deniz okula gitmedi, evdeydi ya. Hafta sonları gelinmez yavrular. Özellikle de hava yağmurluysa insanlar akın akın A V M'lere. Şöyle bir yere park edelim şimdi. Yakınlara bir yere park edeyim dedim. Yer bulamadım. Fazla yürümeyelim diye. Nereye park edeyim anneciğim?
Şuraya.
Niye?
Benim arabaya araba gelmedi sana.
Dur bakayım şurada. Şu tarafta yer var mı acaba? Burada da yok.
Anne şurada.
E, mecburen biraz uzağa park edeceğiz. Şöyle döneyim.
Arabayı da oraya da araba yok.
Burada var mı yer Yiğit?
Ha?
Görüyor musun sen? Ben göremedim.
Nereye? Yok.
Göremedim. Şurası boş mu? Evet. Hayır. <laughs> Dubalar var. Burası da kapanmış Gloria Jeans. Ha, Gloria Jeans şeyindi sanırım değil mi?
Anne nerede?
Hadise'nin manitasının mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam.
Anne nerede?
Onların da bir kriz durumları falan var sanırım. Ondan dolayı mı kapanmış acaba? Bak şöyle durabilirim Yiğit.
Hı?
Şöyle gidelim. Geri geri park edelim.
Hadi bakalım. Taktın mı şapkayı? Tak. Tak hadi. <laughs> Hadi. Tak bakayım nasıl takıyorsun. Hadi ben kemerini açayım. Tak sen de. Heh, gel çıkartayım seni buradan. Kaldır kaldır kaldır. Heh. Elini çek anneciğim. Heh. Önce şapkanı tak. Heh. Tamam şapkanı tak bak yağmur yağıyor. Kapattın mı? Gelir gelmez önce trene bineceğiz değil mi Yiğit? <laughs> Ben mi kapatayım? Dur. Tamam. Gelecek şimdi abla. Ebebek de hemen şurada zaten. Sakin Allah'tan dediğim gibi. Kimsecikler yok. Bay bay. Ben burada bekliyorum seni, tamam mı?
Ben ben anne. Bye bye.
Geldim. Bay bay. Bunları bırakıyorsun Yiğit. Hoş bulduk. A V M'den çıktık. Şimdi bir markete uğrayacağız. Yiğit orada şey gördü. Ee, çadır gördü. Evet. O çadırı da Salih'te görmüştü. Bayağı da bir oynamıştı. Yiğit sevmişti onu yani. Bütün oyuncakların içine doldurup çocuklar girip oynamışlardı. Özellikle Nevoş'la beraber. Öyle olunca hadi dedim yani seviyor bunu zaten en azından. Allah. Oynayacağı bir şey olsun. Ama A V M'den almadım. A V M'de biraz pahalıydı çünkü. Ee, böyle ucuz oyuncak <laughs> satan bir yer vardı. Oraya gittik. Orada gerçekten daha uygun fiyata aldık. Ee, Yiğit sen artık onun içinde yatar kalkarsın. En son ablam da Neva ile ikisi onun içinde uyumuşlardı. <laughs> Altlarına böyle şey battaniye falan sermiştik. Yiğit çok mutlu değil mi Yiğit? Zaten A V M'de de dediğim gibi hemen bir ebebeğe girdim. Oradan işte üç tane çıt çıtlı body aldım.
Anne.
Yiğit bir işte şeye bindi, trene bindi. Dilay teyzeye mi gidelim aşkım? Tamam gideceğiz sonra, tamam mı? Heh, sen buraya döneceksin. Şimdi hemen bir markete uğrayacağım. Çünkü bezimiz yok. Bez alacağız. Bir de yoğurt almam lazım. Evdekiler de bizi bekliyorlar. Acıkmışlar biraz. Aslında ben onlara dedim siz ısıtıp yiyin diye. Ama maalesef Özgürcüğüm bekler beni.
Ben aldıklarımı yerleştiriyorum şimdi. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir tane ayran aldım pidenin yanına. Bir tanesi damlatmış ayran. Ha evet, ayranın kapağı. Ne olmuş buna ya? Açılmamış ama bilmiyorum, bir yerden kaçırmış. Şöyle iki tane süt aldım. Bir tane çekirdek aldım şöyle. Bir tane yoğurt Sütaş'ın. Şimdi yoğurt çorbası yapacağım. Oradan şöyle, bunu ben çok seviyorum. Ee, bu neydi bu? Neyliydi ya? Yazmıyor.
Evet. Poşet patlanma, patlatma zamanı geldi.
Neydi bunun adı? Bir şey kurabiyesi bu da.
Ya poşet patlat.
İçinde üzüm var. Ha, üzümlü kurabiye. Tatlı kurabiye yani. Görünce canım çok çekti.
Aa, tatlı kura, kurabiye mi olur?
Şimdi bir tane atacağım hatta ağzıma. Yiğit kendine bir tane çikolata almış.
Ben hemen söyleyeyim.
Bir tane ekmek aldım şöyle. Deniz, o arada bir poşet var ya anneciğim, ebeveyn. Onu getirir misin? Şeyleri de göstereyim hadi. Ha, kendime saç boyası aldım bir tane şöyle. Palette'nin koyu kumral. Böyle eskiden büyük boyunu alıyordum ama artık sadece dip boyası yaptığım için şöyle küçüklerinden almaya başladım.
Al anne.
Lito kendisine ve abisine sürpriz yumurta. Başka da bir şey yok sanıyorum. Evet, marketten aldıklarımız bu kadarmış. Ebebekten de hemen şöyle girmemize çıkmamız bir oldu zaten.
Ya
Deniz, ne yapıyorsun anneciğim?
poşet patlatmaya çalışıyorum.
Pistir ama anneciğim onlar. Bir tane şöyle beyaz düz bir body aldım.
İçine anlamıyorum.
Bu ne kadarmış? yirmi lira.
Ya ben şimdi.
Aslında şöyle yani yarım kollu alacaktım ama bulamadım.
Ya.
Kalmamıştı bedeni. Bir de şöyle ikili bir takım aldım. Aman çıkartamadım. Şöyle şu şekilde ikili. Ne varmış? Panda var. Sarı. Bir de şöyle mavili. İkili takım olarak. Bu da ne kadarmış?
Ya ama yeter ama ya.
elli dokuz lira. Bu da böyle bu şekilde. Dün dediğim gibi pide yapmıştım. Bayağı da bir artmıştı. Şimdi ısıtacağım onları. Çorbamız da hazır. Açamadım. Tek elle zor oluyor. <laughs> Şöyle dizeceğim. Gerçekten çok güzel olmuştu. Nefis yemek tariflerinden yaptım ben bu pideyi. Yumuşacık olmuştu. Çocuklar falan bayıldılar. Şöyle <clears throat> fırında ısıtacağım hemen.
Deniz.
Ben
Deniz. Ne yaptın?
Oğlum bunları hep erimiş çantanı niye koydun sen bunları?
ben buraya gizli geçit yaptım. Gelenleri gidenleri
Allah'ım, bütün yastıkları taşımış buraya.
Evet. Bak böyle.
Şurada da çadırımız kuruluyor.
Bak. Bakın. Bak. Buraya artık geçemezsiniz.
Yiğit. <laughs> İskelesi atılmış çadırın.
Hadi. Allah.
Ay, tamam bitmiş değil mi?
Anne.
Bir tek şu geçirilecek galiba.
Allah'ım.
Deniz ya. Yiğit. Bunun, bunun içinde mi yatacaksın?
Ne yaptın? Cephe mi yaptın kendine?
Evet. Burası Türkiye.
İskele bitmiş Özgür.
İskelet.
İskelet miydi?
Ya iskelet mi var?
Harbiden iskele ne ya?
İskelet. Öldü.
Yiğit şimdi bütün oyuncaklarını taşıyacak bunun içine. İnşallah kapısı vardır.
Var.
Kırılırsa bir günde ben deliririm. Poşet gibi şey zaten.
Ama şey, diğer teyzenlerinki böyle değildi galiba değil mi? Sen katlanıyordu. Kat, katlanıyor mu acaba bu?
E çünkü o bundan daha iyi.
Ha?
Bundan daha iyi itfaiyesi.
Allah Allah.
Evet. Onun kapısı var, girişi var. Bunun hiçbir şey yok.
Onun da kapısı var.
Bunun da var mı? Bunun da varmış oğlum.
Buraya girersen zaten bir dokunur.
Ve çadırımız hazır.
Ama anne ama sahildeki dönünce hiçbir şey olmuyor. Sopa sağlam maşallah.
Baba.
Dur bakalım.
Anca eskiden sadece ben onu kırmıştım ağzını ama neyse boş ver. Her şeyi kırmış.
Hot Wheels.
Baba camı kapat.
Camı kapat.
Camı kapat camı. Camda hiçbir şey yok çünkü. Ee, gelenler Türkiye Gelenler Türkiye
<laughs> Deniz, senin çenen mi düştü bugün? He?
Tamam dur oğlum
merkezine gel.
Bu yastıkları kaldırıyorsun.
sırayla.
Şimdi o çadırın altına döşeyin. Orada oynarsınız işte.
Hayır o zaman ben...
Burada olmaz oğlum. Kaldır buradan. Bak suları da getirmiş.
Neden? Çünkü orası benim cephane.
Yiğit oradan çık.
Biz de burada tutalım.
Hadi telefon
Git sana tablet.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Biz buraya yer yaptık.
Yer mi yaptınız?
Evet burada ben izleyeceğim.
Deniz ne oynuyorum?
Gel. YouTube izleyelim mi?
İzliyorum.
Hadi.
Bu mu? Tamam. Bu, bu
Canlarım benim.
Ne izleyeyim?
kaydı.
Yiğit, kim gelsin başka çadıra?
Hı.
Hangi arkadaşın gelsin? Hayır hayır, kim gelsin? Hangi arkadaşın?
Deniz geldi.
Başka?
Başka gel. Kimse
Anne, anne ben buraya yastık verdim ya Yiğit'e.
Hı hı.
Teşekkürler, teşekkürler abi, teşekkürler abi.
Yiğit'in ayağına bakar mısın yalnız?
Yiğit hadi gel Hulk izleyelim. Hadi Yiğit.
Ama bunu da istemiyorum.
Hah. Tamam onu izleyeceğiz.
Hadi bir el sallayın. Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Tinky Winky'de veda zamanı.
Dikin dikin ve dede.
Başka videolarda.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Deniz.
Hangisini izleyelim?
Uuu. Şunu.